Ben size elli milyon tane bug göstereceğim. Ben artık bu oyunda bir kere kapıdan kaçtım. İki kere Granny ile kapı ay kanalizasyondan kaçtım. Bir tanesinde Granny'siz kanalizasyondan kaçtım. Bak tam böyleydi. Tam o easy ve low'da kaçmıştı. O bug sayesinde oldu. Teddy'yi aldığınız zaman sizi öldürüyor mu bilmiyorum. Deneyin isterseniz. Ama gerçekten acayip işinize yarayacak. O bug'u yapalım. Sonra size diğer bug'ları göstermek için Granny'siz yapacağım. Şimdi birinci bug'umuz bu. Eğiliyorsunuz. Sonra yatağa tıkladınız ya. Çıktığınız gibi buna basıyorsunuz. Bakın. Buraya girin. Eğer oluyorsa tamam. Ama eğer olmuyorsa tekrar deneyin. Olana kadar. Hmm. Bu kapıyı açtı sandım. Sıçtım. Altıma sıçtım. Bak bunun burayla ilgili bir şey de var. İnşallah beni görmez, yoksa olmaz. Eğiyorsun. Granny ilk defa bir şerefsizlik yapmayıp oraya kapan koymamış. Aferin. Granny'yi kutluyorum. Room kontrol. İşte bunu bulacaksınız arkadaşlar. Sonra buraya bunu yaptınız ya. Bunu yaptıktan sonra room kontrolü oraya atıyorsunuz ki o oraya gitsin. Sizin yanınıza gelmesin. Hızlı olmak için hemen şuraya giriyoruz. Bunu yapıyoruz. No, gelmeden sakın Granny'e gözükmemeye çalışın. Gözükürseniz olmaz. Şey, ne? Yaptığınız zaman uf, az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Altıma sıçtım ya. Granny senin belana sıçayım. Sen yapmasın. Heh, aşağı. İkinci bug'ım bu.
Ayağa kalkın. Ayağa kalkıp şey yaptığınız zaman geri o düzeliyor. Şimdi ses yaptığınız ya, Granny buraya gelecek. Yani gördü bizi. İnşallah direkt gelmez, yoksa ölme ihtimalim var. Hadi Granny. O aya...
I see you.
Evet arkadaşlar, o ayağa kalktı. Bu ayağa kalkarsa tekrar böyle vurun ki tekrar böyle vurursanız o şerefsiz yine beni gördü. O ayağa kalkarsa arkadaşlar siz yine devirin. Bak şurada elle gözükmesi lazım. Bak ayağa kalkmaz inşallah. Hem şerefsizce gülüyor. Hem de gelmiyor şeref. Görünce işte bu geri kalk. Görme kardeşim, görme. Görme. Nasıl yakın. Sizi çok fena. Hem nasıl görüyorsun bak, tipine çaktırtma. Lan görme. Videonun tamamını bitirdi bu şerefsiz. Şerefsiz videonun yarısını bitirdi.
Where are you?
Kalkmış. İnşallah gelir bu sefer. Heh, geliyor. Arkadaşlar sakın sonra direkt arkadaşlar açık olması lazım. Orası açık değilse sakın e, atlamayın. Atlarsanız işe yaramaz, ölmezsiniz. Şey yapmanız gerekiyor. Önce o sesi çıkartın. Sonra o küçük yere gidin. Sonra o gelecek, gidecek. Siz ya spreyi atın ya da o şeyi atın. Sizi görmemesi lazım. Şimdi bakın Granny ile arkadaş olduk. Granny'ye kanki gelsene. Sadece seslere gelecek. Sizi öldürme ihtimali yok.
Bak Granny beni gördüğü halde. Normalde görür değil mi? Bak dibine bak, arabanız oldu artık. Merdivenden ücretsiz bir şekilde inebilirsiniz. Bu bizim yeni can dostumuz. Şimdi üçüncü bak. Ay dördüncü bak. Şimdi benim o hızlanma bug'ımı yaparsanız olmadı. Heh, oldu. Şimdi buraya sakın elinizi bırakmayın. Böyle yaparsanız buraya ışınlanırsınız. Aa, ilk defa görüyorum lan. Bak. Buradan piyum diye buraya ışınlanıyorsunuz. Heh. Arkadaşlar böyle olduysa, benim gibi olduysa naneyi yediniz. Çünkü az önce çıkamadım. Burada araba anahtarı. Yuppi. Çok iyi. Ben buradan kaçtım. Oradan kaç. Arkadaşlar ses geliyorsa eğer siz de naneyi yediniz, kaçın. Kaçmazsanız ölürsünüz, benden değil. Ey Yusuf. Ay ay ay. Ey Yusuf. Ay ay ay. Arabayla kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. He, ben bak gösterecektim. Unuttum bak göstermeyi. Arkadaşlar buradaki kağıtları boş ver deyip geçmeyin. Çünkü o kağıtlar işe yarıyor. Arkadaşlar buraya gelseniz bile size vuramıyor. Ya öyle iyi. Benim bug'ım öyle bir şey ki yani. Arkadaşlar. Bu vazo da bu vazo aslında iki şey yarıyor bakın. Şurada parlayan yere atıyorsunuz. Dur, olmadı. Hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü. Tamam anne, bir saniye. Ee, yapmazsak eğer düşmezse tekrar deneyin. Olmadı yine. Ay, ay ya. Beni şurada bıraksana. Ay beni şurada bırak. Beni şu tuvalette bırak. Abi. Ben bileti ağzına mı vereyim? Bakın şu parlayan yere biraz aşağı atmaya çalışın. Oha! Bu ne oğlum?
Şey değil mi lan bu? Kılıçla düz duran bir tane adama benzedi. Bu vazo bir tane adam. Amazon'la kafan rahat. Dur bir şey oluyor mu? Amazon'la kafan rahat olmuyor. Abi trafikte indirmezsin şimdi sen beni. Ey Yusuf. Abi olursa siz de yapın diye çok uğraşıyorum. Bunların hepsini videodan baktım yarım saat. Abi gelme. Niye geliyorsun lan şerefsiz? Aha düştü. Bakın. Denemenin sonucu budur kardeş. Tornavidayı ücretsiz aldık. Oksuz falan. De bunun ikinci şeyi Granny ile zaten arkadaş da olduk. Kankiyiz artık. Sadece o meraklı. Her boka bak. Bakın. Şunun dibine gireceksiniz. Bunu atacaksınız. Granny ilk defa şey. İlk defa gerçek bir şey. Hadi gel oğlum. Gel. Gel. Gel bili bili bili. Gel bili. Arkadaşlar öldürseniz bile işe yarıyor yani. O kadar iyi ki öldürmeniz bile işe yarıyor. Şu düşmesin yeter. O düşerse arkadaşlar o vazoya gitmez. Heh. Gördüğünüz gibi bakın çekici hiç gerek kalmadan. Bak la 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 la. Arkadaşlar hiç düzelmiyor ama düzeltmek isterseniz hiç düzelmiyor. Zort. Oğlum bu ne? Kalkanı var adamın. Kaç kaç bu bizi döver. Şaka dövmez. Lafın gelişi söyledim. Teddy'yi alsanız bile büyük ihtimal sizi öldüremeyecek. Öldürürse e, Teddy'yi almayın. I see you. Burada sgon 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 şeyi var. İsmini hatırlamadığım bir şey. İsmini bilmiyorum ama hemen Teddy'yi alalım. Uy. Adam her boku açıyor ama benim istediğim yerleri açmıyor. Şimdi Başka ne bug'ı vardı? Heh. Arkadaşlar eğer hızlanma bug'ı yaparsanız bakın eğilin. Olmadı. Küçülmeye çalışın arkadaşlar. Şu adamın heh, oturmaması lazım. Aha, oldu ya. Şimdi bununla bu anahtarsız spider key'siz bakın elinizi çekmeyin. Gördünüz mü? Ama arkadaşlar sakın yürümeyin. Yürürseniz olmaz. Yürürseniz olmaz. Direkt eğilin. Bakın. Hatta çekiç de bulduk bu videoda. Ücretsiz. Ee, silah şeyi. Oy. Bunu bırak. Ee, bir tane daha bug'ım vardı. Bu arkadaşlar girebildiğiniz her yerde işe yarıyor. Yani hızlanma bug'ı girebildiğiniz her yerde işe yarıyor. Ee, neydi sandıkta, yatakta. Ben hep yatakta yapıyorum. Neden bilmiyorum ama. Şimdi size neydi ee, gözleme şeyi yapacağım. Yani gözetleme yeri. Bakın buradan böyle yapın. Buraya yaslanmayın. Yaslanırsanız buraya da yaslanmayın. Şu kenara. Yaslanırsanız diğer odaya ışınlanırsınız. Bakın buradan çoğu şeyi görebilirsiniz. Ne var ne yok. Geri çıkmak istiyorsanız da oluyor. Bug'a takılırsanız ama bilmiyorum ben. Heh, bir şey daha var. Ama e, onun için Playhouse şeyi gerekiyor. Burada mı? Yok. Burada çıkabiliyor arkadaşlar. Deneyin siz. Şurada e, karpuz. Aha, karpuz. Karpuzun içinden bazen çıkıyor. Olmazsa da tornavidayla mecbur şeye gideceğiz. Video biterse diye söylüyorum. Buradan geliyorsunuz. Kapıyı açın. Ha, yapın. Ee, içeri ayakta girdiğiniz için o şeyi alabilirsiniz. Normalde ayakta girilmiyor. Siz deneyin. Olmazsa ben bir tane daha video çekerim. Master Key çıkmazsa olmaz zaten. Abi burası daha iyi değil ya. Bakın size bir şey daha göstereyim. Ama Heh. Burada da işe yarıyor. Ben o yüzden burada yapıyorum. Sizin burada yapmanıza da gerek yok. Kanki ya ben bir bu evin dışına çıkıp geliyorum. Ölseniz de işe. Arkadaşlar hiç elini bırakmayın. Bakın. Kendi kendinize ölme şeyi. Yani istediğiniz gibi ölebiliyorsunuz. Bu sayede. Şimdi geri doğacağız. Ya bir reklamım.
Nice. Yes, let's go. All right.
Abi nasıl reklam?
Yes. Nice. Let's go. Nice. Let's go.
Sü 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 sü. Adamın kafa gitti. <laughs> Adamın kafa. Granny'den çıkıp dur. Çıkmayacağım mı? Valla. Çıkmasa on. Küfür etsem şimdi haklı mıyım, haksız mıyım? Haklıyım. E bak en baştan başladık. E bir tane daha bug göstereceğim. Sonra ne yapacaktım? Bir tane daha bug vardı ya. Heh. O da Playhouse anahtarıyla. Eğer olmazsa ben bir tane daha video çekerim. Olursa bu videoda bakarsınız. Granny'li mi yapsak? Granny'li olacak. Arkadaşlar ben hiç denemedim. Neyse ya gerek yok. Olmuyordur. Arkadaşlar ben en çok şeyi merak ettim. Kaçıyoruz ya. O Granny'nin olduğu yere o buzlatma şeyini koysak ne olur? Granny donarak mı bize bakar? Mavi mi bakar? Ne olur lan? Çok merak ettim. Arkadaşlar önce bir ses yapıyorsunuz camış gibi. İnşallah şarjı bitmez de. Şarjı kaç? otuz iki. Oh. Oh. Hadi gel oğlum. Gel bile bile. Arkadaşlar gelmezse olmaz. Arkadaşlar bu sefer eğilme yok. Yani arkadaşlar benim yaptığım gibi böyle böyle yapın. Böyle böyle yapın. Olmazsa tekrar deneyin. Olmazsa tekrar deneyin. Olmazsa tekrar deneyin. Eğer siz yapmak istemiyorsanız yapmazsınız. Bu ses takılı kalıyor. Dibine girseniz bile ölmüyorsunuz. Sadece bu ses sonsuza kadar devam ediyor. Artık Granny yok. Granny diye bir şey yok.
Sanki sanki bir şey onu kaplıyor. Arkadaşlar böyle de şey yapabiliyorsunuz. Ee, ne yapacaktım? Heh, Playhouse'a anahtarı yapacaktım. Ee, kaçıncı bug bilmiyorum ama bu bug da var. Bu da bir bug. Bu sonsuza kadar devam edecek. Bu sesi
Acil sana bir şey göstermem gerek. Hem de büyük bir şey.
bir saniye.
Buna bir bak.
Emre Baba istemiyorum. Ben biliyorum.
Altın.
Kendileri boyuyorlar. Sizi yakalamıyor arkadaşlar. Yakalaması imkanı yok. Burası boş çıkıyor. Niye boş çıkıyor ki? Arkadaşlar. Ha, wrench. Arkadaşlar bu vidaları sıkmaya yarayan bir şey. Arkadaşlar siz bulun. E, bu ses kesilecek. Arkadaşlar Granny'siz yapın. Eğer Granny istemiyorsanız play bir şey bir şey izleyin. En alta tıklayın. En altta Granny'siz var. Benim daha bilmediği için bana söylüyor, bana gösteriyor, ben yapıyorum. Bir anlasam. Hmm, sabah olmamış. Burada sonsuz gece arkadaşlar. Buradan kurtulmamıza imkanınız yok. Ben kapıdan kaçtım. Ablam da şahit, Allah da şahit. Heh, bu anahtarı bulun. Tamam mı? Sonra bakın iki tane eşya gerekiyor aslında benim yapmam için. Ama ben bakın arkadan takılı kaldı. Heh. Bu anahtarla açıyoruz. Bakın burada eğilme tuşu yok oluyor. Buraya iki tane bunun gibi bir şey yerleştirmemiz gerekiyor ama ben yapmıyorum. Ne yapıyorum? Hemen hemen o eğilme tuşuna basıyorsun. Bak. O eğilme tuşuna basarsan ücretsiz girebiliyorsun. Abi bak küfür ettirme. Heh, oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Birazdan o eşyayı alacağız. Daha hoş. Arkadaşlar bakın aldık. Aldık. Eğilebiliyorsanız geriden. Korkmanıza gerek yok. Bakın anahtarı aldık. Orayı açtığınızda boş çıkacak. Ben bir keresinde denemiştim gerçekten. Bu kanalizasyon kaloriz kazı Yani bokların gittiği yerin e, anahtarı kanalizasyon. Kanalizasyon. İsmini hatırlamıyorum ama. Şunu bir daha denemek istiyorum arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar buraya sığarsanız olur. Olmadı tekrar. Arkadaşlar sadece bunlar size göstermek için ve bana bilgi kalması için unutursam. Bazen kendi kendime abi geç falan diyorum. Kendi kendime ama. Ama ben video çekmişim. O nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Oğlum hani ben bırakmayacaktım. O özürlü müyüm? Ellerinizden bazıları. Evet abi. <laughs> Zehra mesela bana der. Aha, arkadaşlar böyle olursanız arkadaşlar aşağı mal gibi atlamayı denemeyin. Ben denedim olmadı. O kanalizasyon yeri ama mal gibi denemeyin sakın. Da uşa da uşa. Ananı olmadı. İşte böyle istediğiniz her boka bakabilirsiniz böylece. Ve buglarım bu kadardı. Herkese bay bay. Allah'a emanet. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyecektim ama hoşça kalamayacaksınız. Çünkü biraz daha bilgi vermem gerekecek. Bir tane bak, sadece bir tane daha. Bilgi bu, bugu değil. Bakın. Şurada hani heh. Burada kuş var ya, işte o Playhouse anahtarı burayla açılıyor ama bana gerek yok. Evet, bu kargayı eğer silahla öldürürseniz Granny ve şuradaki şerefsiz örümcek, dur burada değil. Şurada. Buranın içindeki şerefsiz örümcek e, deliriyor. İkisi de deril, deliriyor. Teddy'de de aynı. Teddy'de. Arkadaşlar bir şey yapayım mı? Bak ne olur. Bir video biterse ben zaten şey yaparım. Arkadaşlar düşünsenize. Biz Granny'yi görmüyormuşuz. Ama Granny Extreme'miş bu.
O sırada izleyenler. Evet şimdi sen nane yemedin mi? Evet buradan koşuyoruz. Tekrar o bug'ı yapıyoruz. O şeyi göster. Arkadaşlar sakın elinizi ayırmayın. Bir de buraya gelip de veya burada yapmayın. Eğer şurada yaparsanız olur. Çünkü şu ağa takılma ihtimaliniz var. Yürüdüğünüz gibi hani göstereyim mi? Lan. Bakın yürüyünce ne oluyor? Bakın yürüyünce bu oluyor. Merak edenler için söylüyorum. Yürüyünce bu oluyor. Ha. Lan. La dondurdum la. Oğlum ben neredeyim? Da uşa da uşa. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Ben de böyle bir hiçim aslında ama. Abi ben Habibi. Arkadaşlar böyle mal gibi düşerseniz e, sonsuza kadar takılı kalıyor. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bili bili yapın. Bay bay. Hadi bay bay. Kangiler. Kangiler bay bay.